Merhabalar. Var işte ipe basmak yok. Aa, aman aman. İpe basmak yok.
Hocam hocam bir bir röportaj alalım.
Merhaba. Tamam, şu malzemeyi.
Kasabamızda uçuş için size uygun bir zemin var mı?
Bence harika bir yer. Ee, yamaç paraşütü için e, kesinlikle kullanılabilir. Yani İsmail Dağı'nı çok beğendim. Ee, paraşütçülerin uğrak yeri olabilir burası. Turizm için, yamaç paraşütü sporu için kesinlikle uğrak yeri olabilir. Şimdi inişi ayarlamam lazım. İsterseniz sonra tekrar <laughs> sorun. Şu an arkadaşın inişi için hazırlık yapmam lazım.
Sağ olun, bu gösteriyi bize yaşatın.
Rica ederim. Sağ olun. Evet, benim bu kanadı toplamam lazım ama sizin biraz açılmanız lazım. Çünkü ini, inemeyecek yoksa. İnecek yer açmam gerekiyor. Kenara alayım ki arkadaşım inebilsin. Sağ olun. Niye düzgün inemedim ona sinir oldum ya. Oturarak indim ya. Ba- palye yapayım derken sert oldu. Rüzgarın yönünü mü hesaplamadım acaba?